X R P üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanı kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımız açılmıştır. Videonun açıklamalarındaki linkten, e, buyurunuz takip edersiniz. Hem Telegram'ımızı hem de Twitter'ımızı. Aynı şekilde işlem yaparken param cebime kalsın diyorsanız üç büyük borsanın linkinde videonun açıklamalar kısmına bıraktım. E, buyurunuz orası üzerinden takip, e, daha doğrusu hesabınızı açınız. Bybit, M E X C, BitGet açıklamalardaki üç link de affiliate linkimdir. Oradan hesabınızı açtığınız zaman, e, çok daha düşük işlem ücreti ödüyorsunuz. Paranız cebinize kalıyor. Aynı zamanda, e, Shorts videolarımızdan bakabilirsiniz. Dönem dönem çok büyük etkinlikler oluyor. Bunlardan da yararlanırsınız ve, e, dediğim gibi takdir yatırımcının velhasıl. Eric Trump tarafından, yani Trump'ın oğlu biliyorsunuz. E, Beyaz Saray'ın tabii ki sözcüsü değil kendisi ama, e, sağ olsun her faaliyete maydanoz. E, böyle de bir durum var yani. İlginç bir şey biraz. Her şeyin içinde var. Dış siyasette. Yani Danimarka'ya o gider. E, bir yere o gider. Hani bir normalde bir şey yok ama, e, şey gibi yani böyle Prens Salman misali biliyorsunuz. Her şeyin içinde var. Her neyse. Eric Trump, dev portföyün bir milyon dolarlık X R P satın almasını akıllı ticaret olarak adlandırıyor. Bu Trump ailesi aynı zamanda malumunuz ki kriptolar üzerinde inanılmaz. Mesela bu Eric Trump'ın oğlu aynı da Trump'a <laughs> benziyor. Donald Trump'a. Ee, şeye, özellikle o kriptolar üzerinde çocuk kaç yaşında? on sekiz yaşında mı? on dokuz yaşında mı? Yani, e, şu anda resmen bir servet elde etmiş. Bu Eric Trump olsun, hakeza aynı tamamen. Bunların kriptolar üzerinde çok ciddi bir şu anda etkisi var. Böyle de bir gerçek var yani. Eric Trump, buradaki muhabbet ne? Şöyle kısaca bir gelelim. Bundan önce bu arada Ripple'la alakalı bir açıklaması vardı. Onu da başta söyleyeyim. Ee, Eric Trump bundan bir ay önce falan olması lazım. Hemen hemen yapmış olduğu bir açıklamada işte ben Ripple'ın C E O'sunu çok iyi tanıyorum falan bir böyle bu tarz bir şeyler söylemişti. Ee, böyle Donald Trump üslubunda bir şeyler konuşmuştu. İşte Ripple'ın C E O'su benim çok iyi tanıdığım biri falan, böyle bir övgü şeyleri falan söyledi. Her neyse. Ee, şimdi yapmış olduğu söyle-, hareket doğrultusunda Dave Portföy diye bir, daha doğrusu işte hani Dave Portföy adında bir Twitter kullanıcısı, e, milyon dolarlık X R P alımından bahsediyor. Ve şey de buna, Eric Trump da buna akıllıca bir tercih diye cevap veriyor. Şimdi, e, kimisine normal bir şey gibi gözükebilir fakat ya adam burada açık açık şey yapıyor. Yani X R P, adam milyon dolarlık X R P şey, e, coin satın aldım diyor. Eric Trump da cevabında şey yapıyor. E, nedir? Akıllıca bir alım diyor. Akıllıca bir portföy. Ya bu ne demek? X R P'ye milyon dolarlık yatırım mantıklı demek gibi bir şey yani. E, dolayısıyla önemli. Tabii ki kimisi mesela yakın zamanda J D Vance de Eric Trump da kriptolarla alakalı. E, hatta genelde tabii X R P ile alakalı da çok büyük söylemler oluyor. Bakınız ki bizzati Trump bir ara. Ya bir başkan Trump'tan söz ediyoruz. Adam tweet attı ya. Kendi hesabından daha doğrusu paylaştı tweet dediğim. Açık bir şekilde X R P, Sol, A D A bunları rezerv varlık yapacağız dedi. Yani A B D Merkez Bankası'nın işte alım yaptığı varlıklar arasında katmaktan söz ediyor. Neyse. Ee, bu gibi olaylar var. Tabii ki kimisi diyor ki ya işte niye yükselmiyor? Maalesef ki kripto pazarı tabii ki spekülatif olsa da, e, çeşitli negatiflikler önünde durabiliyor zaman zaman. Şimdi evet, adamlar bunu konuşuyor. Bunlar büyük bir şey. Bundan yıllar önce kimin aklına gelebilirdi? Kim tahmin edebilirdi? Eric Trump gibi birisi. Ya Eric Trump'ı at köşeye. A B D başkanı tutup X R P'yi, Sol'u, A D A'yı rezerv varlık yapacağız demesi. on sene önce, on değil ya, beş, geçen boğa sezonunda bile iki bin yirmi birde falan bile, yirmi yirmi birde birine söyleseniz dalga konusu olurdunuz bunu. Lan olur mu öyle şey, uçtun gibisinden, ama oldu işte. Ha, fiyatlar tabii ki uçmuyor, kaçmıyor kripto pazarında. Neden? Çünkü globalde faiz yüksek, ortam çok gergin. Anlatabiliyor muyum? E, bütün bunlar da tabii ki günün sonunda yine, e, böyle bir, e, maalesef ortamı, e, yaratmış oluyor. Daha bak Aralık ayında hep söylüyorum, Aralık'ta F E D faiz kararını verecek. Ya daha o belli değil. Adamlar ne yapacak o belli değil. Yani ortamdaki, e, ekonomik belirsizliği o şekilde düşünün. X R P fiyatı yedi yüz elli dolar bin dolara yükseliyor. İşte fiyat çizelgeleri diyor. Bu tarz şeyler de tabii ki hani spekülatif olarak ortaya çıkan şeyler biliyorsunuz. Dönem dönemde şey muhabbeti çok olur. X R P işte yedi yüz dolar olacak, bin dolar olacak, farklı şeyleri var. Ama, e, bunlar maalesef ki çok fazla böyle yatırımcının üzerinde durması gerektiği şeyler değil. Hani kimisi diyor ki ya olur vesaire, ya olur olmaz, mesele o değil. Her zaman diyorum sezonluk. Bir gün bu coin bin dolara da gidecekse arkadaş şu anda belli bir süre sonra ağır bir düşüş yaşayacak. Tabii önümüzdeki etaptan bahsediyorum. Yani şu dakika değil tabii ki. Mesela iki bin yirmi altıda boğanın son yılını yaşar. Örnek veriyorum. E sonra düşer. Önceki sezonlarda nasıl oldu mesela? E, misal onun gibi. O yüzden de hani böyle uçmamak lazım, kaçmamak lazım. Hani diyorum ki bin dolara gidecek ise bile şayet böyle gidecek yani. Onu anlatmaya çalışıyorum aslında yatırımcıya. Haberiniz olsun. O yüzden de hani hiçbir zaman dediğim gibi uçmamakta, kaçmamakta fayda var. Çünkü bazısı diyor ki nasıl olsa yedi yüz elli dolar olacak, işte bin dolar olacak, tam oturayım bekleyeyim. Abi otur bekle de böyle bir yatırımcılık mantığı yok işte, bak onu anlatmaya çalışıyorum. Sen otur bekle, ee, sonra iki bin yirmi yedide sallıyorum bir ayı sezonu gelsin, ortalığı şey, e, duman etsin yani. Ya bu mantıklı bir strateji değildir. O yüzden de her zaman sezonluk değerlendirmeler yapılır yapılır ise kriptolarda e, bunu unutmamak lazım, akıldan çıkarmamak lazım. Bu X R P için de geçerli her şey için. Mesela Uphold biliyorsunuz çok büyük bir şey. üç ay önce CryptoGuard C E O'su X R P'nin on yıl içinde bin dolara ulaşabileceğini öne sürdü. Uphold, evet. Büyük borsalar C E O'lardan da zaman zaman böyle açıklamalar olabiliyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.